Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekiyoruz. Yanımda kanalın resmi sahibi Ömer var.
Arkadaşlar, abimle beraber PUBG oynayacağız. İlk abimin oynayışını göreceğiz. Bakalım abim nasıl oynuyormuş. Güzel oynuyor muymuş? Hepinizle beraber bakacağız. Arkadaşlar, yeni gelen etkinlik çok iyi. Bize panda kostümü falan veriyor. Bir sonradan başlamamıza rağmen aldık.
Evet, zor ama alması zor. Hem etkinlikte element kartları falan veriyor.
Arkadaşlar, çünkü biz kursa gitmiştik. Böylece element parçacıklarını toplayamadık. 4 gün, 5 gün falan. Sonradan başladık ama yine de aldık. Zaten görüyorsunuz.
Ama oyun bir de M24 deseni verdi. Burada gördüğünüz.
Bir keresinde ben oyuna girdiydim. O zaman verdi.
Neyse.
Arkadaşlar, sizi bekletmeyelim. Başlayalım artık.
Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım.
Arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Çünkü
Arkadaşlar, uçaktayız şimdi.
Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Bize de görev verebilirsiniz. Bu an bilmem neye verdikleri gibi.
Lazuri, Lazuri.
İşte bize de görev verebilirsiniz. Zor yapacaksa biraz yapabiliriz. Ama zor yapalım.
Arkadaşlar, siz görevleri verin yeter.
Evet yani.
Biz yapmaya çalışırız elimizden gelenin en iyisi.
Arkadaşlar, biz yüksek paketi seçmediğimiz için hızlı olmuyor.
Şimdi biraz atlayalım bir.
Biz alçak paketi seçtiğimiz için hızlı dolmuyor. O yüzden
Arkadaşlar, hemen şeyi açalım.
Ben de pusu kullanayım.
Sanki biri seni öldürmüş gibi şuraya atayım şunu. Adamlar şaşırsın.
Lan silahın yok, silahın.
Silahım yoksa yumruğum.
Lan selim var. Adamın o konuya.
İnşallah ölmem. Adam arkalayabilir. Şöyle aralık vereyim bir.
Arkadaşlar, biz burayı direkt bana attım.
Kaç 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 kaç.
Ne kaseti lan? <laughs>
Oo, AVM verdi oyun.
AVM. Kristal parçacıklarını toplamaya hiç gerek yok. Ama oyun geliyor.
Arkadaşlar, yorumlara yazın. MG mi AVM mi? Yorumlara yazın.
MG'de 4 ikinci olacak ama AVM'de 8 ikinci olacak.
İkisinde de 4x olsun.
Ama 8 x olacak birinde çünkü keskin nişancılar 8 x'te daha iyi. MG 4x'te çok iyi. Ben de direkt binip kaçardım. Nereye gidiyorsun oğlum?
Bir an hızlanınca. Arkadaşlar şu kırmızı şeyler, şu sarı şeyler hız veriyor bu arada.
Kırmızı şeyler mi? Kan mı içiyordu oğlum da içmiyor.
Şunlar. Bunlar hız veriyor. Böyle hızlı koşabiliyorsunuz.
PUBG oynayanlar bilir. PUBG oynamayıp videolarını çok sevenler bilemeyebilir. Ne diyorum ben? Ben bile anlamadım. Çift açardı.
Arkadaşlar bir de neydi onun adı?
Ne?
Heh, hatırladım. Şu ruh toplama çanında çok güzel lootlar verebiliyor. Oraya gitmenizi tavsiye ederim.
Orada da aynı şeyleri veriyor. Ya MG ya Gloza ya da AVM.
Şurada.
Ne alakalı? Yani. Biz buraya neden geldik? Mermi almak için. Bir de element kartı almak için. Aslında sandığına gitseydik daha iyiydi ama neyse.
Arkadaşlar aslında bu çanı çalarken her tarafımızdan adam geçiyor ama biz bir türlü görmüyoruz.
Arkadaşlar biraz hastayım. Yoruma ama geçmiş olsun yazanların yorumlarına kalp bırakacağım.
Hasta hasta video atmaya çalışıyoruz. Bir like'ınızı alırız.
Çanakkale.
Atmazsanız da canınız sağ olsun.
Canım sağ ol. Arkadaşlar bu arada da bu kanal 70 abone olduğunda da size canlı video atacağım.
Çünkü biliyorsunuz 50 abone altında canlı video atamıyoruz.
70 lira dedim diye sorarsanız bir 20 aboneydi de 20 abone diyor genelde. Ama canlı video atmak için 50 aboneye ihtiyacım var. O yüzden 70 dedik.
Arkadaşlar bu vuruşu beğenmeyenler kalp atsın, beğenenler abone olsun. Sayımızı bilelim.
Ay kalp atın değil, like atsın.
Ay like doğru, kalp demişim. TikTok'a bağlı kaldım.
TikTok'a bağımlı.
Çıkart.
Çıkart artık şu kafanı. Kapanı.
Kimle savaşıyordum? Bak. Öylesine bakıyordu herhalde.
Bu taklidi yapalım. Adam yani. Neyse. Ben de bu ultayı beğenmişsinizdir. Adam aldı aldı kaç tane kilo aldı. Bunu alamaz. Ha, P90'la alır.
Ah, elim dolandı. Nedense bir heyecana kapıldım.
Element kaldı.
Groza sevmeyiz artık.
Kutu mu bulacağım? Ha, anladım. Adamlar oldu.
Orada adamlar var ya.
Hı?
Beni görmesinler diye.
O da tam seni.
Kronos'ta da adam yok ha. İlk kez denk geliyor.
Arkadaşlar Lazuli'yi sevenler kanala like atıp abone olsunlar. Lazuli çok güzel video atıyor.
Eğer Lazuri olur da bu videoyu görürse bize istek atmasını isteriz.
Arkadaşlar başkalarının da kanalı varsa başkalarının da kanalı varsa yorum atsınlar.
Lan? Nasıl ölmedi o?
O kanala abone olalım.
Çıkartsa şu kafasını. Heh, çıkarttı.
Lan araba geliyor.
Panda.
Hadi be.
Ama kafasına headshot attı.
Buggy'yi biri oraya koymuş savaşıyor. Lan adam buradaymış. Ha, buggy'yi koyan kişi ölmüş.
Arkadaşlar genelde bu
Evet arkadaşlar.
devam ediyoruz. Daha demin annem geldi. O yüzden çay içeceğiniz mi diye bir chat çıktı. Bir video çekiyor. Chat konut dediğimiz için öyle konuştu. Bakmayın hiç öyle. Yani.
Buradan mermi sesi aldım. Ana. Kodum. Arkadaşlar bu maçta böyle oldu.
19. olduk. Neyse.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu sefer de kanalın resmi sahibi oynayacak. Bakalım nasıl oynayacağım. Arkadaşlar bekletmemek için videoyu dur.
Arkadaşlar az önce Ömer'le biraz aramızda bir şeyler geçti. Arkadaşlar şu kule gibi yere ne diyorlar?
Ben de okuyamıyorum.
Hem muhafız bir şeydi ya.
Ne muhafız bir şeydi?
Muhafız adası mı? Öyle bir şey. Onun ismini bilenler yoruma yazabilir mi?
Oluyor inşallah çok az geçerler. Mesela 5.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi şimdi Ömer oynayacak. Bir sonraki tur belki ben oynarım. Belki de videonun sonuna geliriz. Allah bilir diyelim.
Hemen kod.
Şurada sandık. Sandık şurada.
Yok, sandık burada. Oğlum neden gitmemesini? Aa. Neden?
Arkamda. Değilmiş.
Sandığımı vereyim mi? Neredesin lan?
Buradan.
Sandık. Şurada. Ama nerede? Aa, buldum. Bu da gerçekten böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Lan açıl.
Evet arkadaşlar. Gerçekten sandık masanın altına sıkışmış.
Böyle bir şeyin olması imkansız.
Masa buradan gitse.
Gitmez işte.
Bak şimdi yapabiliyorsun. Dön arkana. Yaklaş.
Açıl.
Açılmıyor lan. Masayı kırmayı dene.
Çıkılacak. Abla kadabla okutma çıkıyor. Lan açıl, açıl.
Neyse git ortadaki şeyi aç. Açıyorlar şu an, biliyor musun?
Açmışlar bile lan.
Git sen bir bak. Bir de lazuri yedek geliyormuş.
Abi sen misin? Ya ben buraya yapacağım. Toplama geldi kaltar gibiydim. Birden popomun üzerine düştü.
Adam adam.
Bot. Ben bunu doğrayacağım. Gel bakayım.
Mermi harcamayacağım.
Evet. Bota neden ben harcayayım?
Arkadaşlar bu arada bu çan çok işe yarıyor. Sizin de buraya gelip loot kasmanızı isterim.
Daha deminki videoda dedin ya. Ha, video değil. Daha deminki turda dedin ya.
Şu an alanda bir kişi var, o da sensin.
Ama neden?
Ha, iki kişi oldu.
Nerede o adam? Hemen onun ne?
Şımarma.
Hemen onun gırtlağını alayım.
Çıktı o adam. Tekrar geldi.
Aynen aynen.
Evet çıktı tekrar geldi.
Aynen. Hiç kimse benim loot toplama tanıma bir şey yapamaz. Arkadaşlar bakmayın dilini açıp kapatıyorum.
Arkadaşlar ne zamandır video atamıyorduk. Artık bayağı arka arkaya bayağı bir video gelecek. Belki yarın da video atarız. Onun için bildirimleri açık tutun.
Bir sandık aç. P90. Mantı. Arkadaşlar ben artık buradan gidiyorum. Mide gideceğim.
Midi gördün ya şimdi, o yüzden şu işareti bir çek. İşaret çek. Sonra midin içindeyken çekiyorum derken ölürsün. Şu çatıya dikkat et, oraya çok pusu oluyor.
Kutucu.
Bu hep 5-3-2 yapıyor.
Bakalım. Ama ben yine de bak.
5 2 3 değil mi?
3, 2, 5 dedi diye duydum. Evet. Yani
Ha, Groza yerine M4 gider.
M4 doğru. O da doğru bir de. M4'ümü ver.
Arkadaşlar siz Groza'yı seviyorsanız bilmiyoruz ama bize göre M4 Groza'dan daha iyi.
Hem Groza'nın mermisi arttı. Arkadaşlar
Arkadaşlar biz normalde video çekmezken şey yapıyoruz. Ömer lootları yapıyor. Ben de win almaya çalışıyorum.
Çünkü ben lootları çok hızlı alıyorum.
Böyle challenge falan yapıyoruz.
Onu bir gün sizle beraber de yapalım mı? Yani video çekerken yapalım mı? Söyleyin. Yorumlara yazın.
Oyna. Adam oyna.
Gel lan buraya. Adına seni doğulamaya çalışıyorum. Genelde silahımı oradan atladığım gibi almam vermesi lazımdı. Bana hep öyle yapıyordu oyun ama şimdi yapmadı. Yemek. Ha? Nerede o adam? Aa, oldu mu? Sana M4 değil bununla gideceğim. Gel. Bakayım bir. Gerçi çok içime yarayacak şey yok. M4 6 gider diyenler.
Oho.
Ya ben burada kaldım ama. Gidelim, gidelim, gidelim.
Bas bas bas. MG'si var adam. Sana oynayacak büyük ihtimal. Mantı bas, mantı bas.
Mantımı yiyeceğim ben.
Yerini bassaydın riskteydin. Mermin yok, mermi bassana.
Mide gelmek böyle bir şey arkadaşlar. Herkes çiti bulmaya çalışıyor.
Başka ne yapmaya çalışacağım?
Çok kişi var midde. Onu diyorum.
Kaç git buradan.
O adamı görmedim mi ben? O adam beni bulan adam mı? Gel lan. Şuraya doğru git. Ama adamın
Şimdi arkalanacaksın ha.
şuraya. Nerede?
Bu değildi ki senin.
Biliyorum.
Her an camdan gelebilir. Cama dikkat et.
Alakacım ya. Bir daha.
P90'ın mermisini bitir.
Alacağım. Zaten mermi.
Ha orada.
Evet. Bir mermi bakayım.
İkizi açsana.
Ne?
Çarptı seni.
Adamda P90 var. Ölümüm bu kadar kötü olamaz.
Yapacak bir şey yok.
22. Olmuşum. Oyun bana bir artı veriyor. Arkadaşlar bu bir çatmalık değil mi? Arkadaşlar görüşürüz. Biz videoyu burada bitirmeyi düşünüyoruz. Artık
Görüşürüz. Görevlerinizi bekleriz.
arkadaşlar yoruma yazın günde daha fazla çekmemizi istiyorsanız. Videolarımızı seviyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.